Tebrik ederim komiserim. Nasıl anladınız numara yaptığını?
Ben kaçın kurasıyım evladım. Yer miyim bu numaracıların numaralarını? Daha bu ilk. Dur bakalım sabaha kadar ne numaralar çıkacak bunlardan.
Allah! Allah geliyor!
<laughs> Al işte. Ben sana demedim mi? Birinin numarası bitmeden öteki numaraya başladı. Akıllarınca beni kandıracaklar. <laughs> Ben yer miyim oğlum bu numaraları?
Aa, geliyor diyorum. Allah! Ay! Allah! Ah! Aman Allah billahi geliyor. Aa!
Kız ana numara yapma be.
Bağırma! Az önce Beter numara yaptı, komiser babayı yemedi. Niye numara yaparsın?
Yalnız Allah için çok iyi numara yaparsın be Menekşe.
Ay ne numarası be.
<laughs> Vallahi hakikaten ha. Yani tanımayan biri görse gerçekten doğruya sanır halamı. <laughs>
Hakikaten doğururum be. Allah yarım bakımları be. Ay geliyor derim be. Anlayın ay geliyor.
Ne? Ee, kız, kız anam, anam.
Gerçekten doğrusu be.
Gerçekten.
Aa, hala.
Aman.
Allah!
Anam doğurur ha.
Karım doğurur, Menekşe doğurur. Yok mu?
Oh my God.
Vay
Allah Salih, Salih. Yetiş halam doğuruyor Salih.
Salih! Salih! Menekşe doğuruyor, koş! koş
Ya, ne oluyor ya?
Bak bak Menekşe doğuruyor.
ne bağırıyorsun?
Anam Menekşe doğurur ha gerçekten de. Komiserime söyle biz hastaneye yetiştirsin, kurban olayım. Gelecek bebek gelecek vallahi.
Ya yine mi numara ya?
Ay ne numarası be ya Salih gerçekten geliyor be.
Ay gerçekten geliyor. Ay.
Salih, komiserim haber ver Salih. Halam doğuruyor.
Tamam.
Salih çabuk Salih. Salih, Allah. Allah dayan Allah.
Komiserim, komiserim. Menekşe hakikaten doğuruyor. Herkes panik içinde.
Demek o kadar başarılı numara yapıyorlar ki sen bile inandın ha Salih.
Ama komiserim hakikaten...
Aması maması yok. Nezarette kurtulmak için numara yapıyor. Anlamadın mı evladım? Tabii sen meslekte yeni olduğun için sazan gibi hemen geldin oltaya. Uyanık ol evladım, uyanık.
Peki komiserim, olur.
Ay ne yapacağız?
Ne yapacağız şimdi be?
Merak etmeyin. Komiser baba şimdi çıkarır bizi Muharrem.
İnşallah.
İnşallah be.
Allah iyi misin Allah? Allah!
Ne oldu Salih?
Salih!
Ne oldu?
Komiser baba nerede Salih?
Maalesef. Komiserim inanmıyor size.
Ne?
Yine numara yaptığınızı düşünüyor.
Ya be.
Numara mı yaptığımızı düşünüyor?
Eyvah, şimdi şapı oturduk işte.
Ne yapacağız şimdi peki?
Allah ne yapacağız? Allah!
Anam madem hastaneye gidemeyiz, biz de Menekşe'yi burada doğurttururuz ha Salih. Anam heyecanlandım ki sen bir tas sıcak su getir anam haydi.
Peki ben de
Koş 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 çabuk. Allah! Allah dayan Allah!
Nasıl yapacağım? Elga, Fatoş, anam battaniye alın şuraya gelin ha, tamam mı? Ah, içerisi görünmesin Salim Ali
Ya kız ana ya! Nasıl yapacağız bu işi ya? Nasıl yapacağız ya?
Ay. Gel gel şöyle gel. Sıkı tut ha. Ay. Nasıl yapacağım?
Çabuk Salih çabuk.
Çabuk ol hadi.
Sık
Ya Salih,
Salih çabuk ya. Hadi.
Suyu getirdim.
Salih. Anam. Anam bir tane temiz havlu bul getir de doğunca hani bebeği sarayım ana.
Tamam tamam.
Hadi Salih çabuk.
Hadi.
Yalnız nasıl doğurtacağım onu bilemiyorum.
Allah'ım inşallah kazasız belasız olur bu doğum.
İnşallah Muharrem abi.
Allah sen büyüksün ya Ne olur.
Topu gibi bir evladın olacak.
Olacak değil mi?
Nasıl doğurtacağım onu bilemiyorum.
Komiserim.
Ne bağırıyorsunuz deminden beri numaracılar ha? Aa, ne oluyor be?
Ya?
Anam. Komiserim vallahi hakikaten doğuruyor anam kız içeride bu defa numara değil.
Ne? Çabuk toparlanın, hastaneye götürüyoruz. Salih, arabayı hazırla.
Ha, Salih,
Geç oldu anam, suyu döktü yola girdi geliyor hayırlısıyla burada doğuracak.
Yapma ya. Ne yaptım ben? Hay kafama. Menekşe çok özür dilerim kızım.
Dur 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 ana panik yapma ana ben doğurtacağım ben doğurtacağım.
Doğurturuz değil mi pembe?
Ha, doğurturum vallahi.
Sen daha önce hiç doğum yaptırdın mı?
E, yaptırdım da anam unuttum. Nasıl yani olacaktı yani onu bilemiyorum.
Peki nasıl doğurtacaksın evladım? Salih hemen bir ebe bul oğlum.
Nereden bulayım komiserim?
Kız ana Nazife'yi bir arasana.
Vallahi doğru de. Selim anam hemen ara Nazife'yi yönlendirsin beni telefon.
Tamam abla. Arıyorum.
Alo.
Alo. Nazife abla ben Selim. Menekşe doğum yapıyor da hastaneye yetişemedik biz doğurtacağız. Ablam, ablam dedi ki Nazife ablam bize tarif etsin.
Allah Allah, olur mu canım böyle telefonda?
Olur olur. Başka çaremiz yok. Abla ne olur ya.
Hadi be.
İyi tamam, ne yapalım? Derin derin nefes alsın.
Derin derin nefes alsın diyor.
Ah, ah, derin derin nefes alsın diyormuş. Al hanım nefesini. Ha böyle bak. Ha, of. Ha, böyle, aferin kız.
Sen değil komiserim. Menekşe alıp verecek.
Pardon ya. Heyecandan böyle düşünemiyorum. Hadi Menekşe. Hadi canım kızım söyleneni yap. Derin derin nefes al. Şimdi ne yapacağız Selim?
Şimdi ne yapacağız abla?
Ikınsın, ıkınsın.
Ikınsın diyor, ıkınsın diyor.
Ikınsın mı diyor? Anam ıkınsın diyormuş anam. Ikın, ıkın anam. Ha, ıkın. Ay, daha ıkın kızım, daha ıkın. Ha.
Ikın. Hadi güzel kızım.
Hadi,
Hadi yavrum ıkın. Daha güçlü ıkın. Ay hep beraber doğuracağız şu çocuğu.
Ha böyle. Ha böyle böyle. Ne işte. Ne diyor şimdi, ne diyor?
Tut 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 diyor abla.
Tut tut diyormuş anam. Ama ne tut tut be?
Hadi Menekşe tıt tıt yap evladım.
Ne tut tut be, kafayı yedi anam. Of.
Ne dıt tıt kardeşim? Telefon kapanmış. Onun sesiymiş dıt tıt.
Tekrar arayın, tekrar
Ver ver
Ara ara ara.
Hadi.
arayayım tekrar arayayım.
Ara Ferhat.
Nazife abla şimdi ne yapalım? Ikınsın diyor, başka yapacak bir şey yokmuş.
Ikın evladım. Menekşeciğim ıkın. Büyük ıkın. Büyük ıkın. Hadi.
Anam. Anam. Anam bir başı göründü.
Ha, göründü.
Şimdi ne yapalım?
Başı mı göründü?
Geliyor anam.
Nazife abla başı göründü, şimdi ne yapalım? Şimdi büyük ıkınacakmış komiserim.
Tamam. Menekşe hadi kızım son bir defa. Daha büyük ıkın. Hadi yavrum.
Kocaman ıkınıyorsun. Ikın anam. Ah. Ah. Vallahi. Vallahi kur geldi, kurban olsunlar. Sar, sar arası sar üşümesin. Ay canım. Ay maşallah. Ay, numarem nur topu gibi bir oğlum.
Bu ne biçim bir şey ya?
Canım benim.
Pembe. Sağ ol kızım. Eline sağlık.
Canım benim. Anam pek güzel şey. Vallahi vay vay vay. Vay vay vay.
Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz nur topu gibi evladımızın doğumunu komiserimiz karakolda gerçekleştirmiş bulunuyor.
Hep birlikte gerçekleştirdik amirim.
Böylece Türk polisinin vatandaşın her hizmetine koştuğunu bir kere daha göstermiş olduk.
Hı hı.
Komiserimize ve karakol polislerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Onları törenle ödüllendireceğiz.
Bravo! Bravo! Bravo!
Bir dakika, bir dakika. Bizim de söyleyecek bir çift lafımız var. Menekşe.
Öncelikle çocuğumuzun doğumunda bizden yardımını esirgemeyen, kendi evladı doğuyormuş gibi üzerimize titreyen komiserimizin hassasiyetine çok teşekkür ederiz.
Kız ben de yardım ettim o kadar. Anam acık da bana teşekkür edin be. Benim başım
Sana çok teşekkür ederiz Pembe.
Teşekkür ederiz.
Aman ben ne anladım o teşekkürden.
Aa, oğlumuza da komiserimizin adını vermek isteriz. Adını Cemil koyduk.
Ay.
Yaşa lan be.
Yapmayın arkadaşlar. Yani yapmayın çocuklar. Şimdi duygulanırım vallahi ben ya.
Abi komiserim. Tabii adını koyacaklar. Sen bizim babamızsın.
Tabii.
Kimin bir derdi olsa önce sen koşarsın komiserim.
Ay canım benim.
Bizim derdimizi kendi derdin bellersin.
Hmm.
Allah seni başımızdan eksik etmesin komiserim.
Amin, amin.
Aslan komiserim aslan.
Adı senin gibi Cemil oldu. Kendi de senin gibi vatanına, milletine hayırlı bir polis olur inşallah.
Amin inşallah inşallah.
Allah sizi ne yapmasın. Yani kameraların önünde yetmiş milyonun önünde beni çocuklar gibi ağlattınız.
Ay canım sen ağlama, ben ağlayayım seni.